Değerli dostlar, bugün henüz ülkemizde satışı olmayan Poco X dört G T'yi inceliyoruz. Bu videomuzda daha çok halen ülkemizde satışı devam eden Poco X dört Pro ile G T'nin farkları üzerinden incelememizi tamamlamaya çalışacağız. Kutu açılışına yer veriyoruz ve ilk görüşlerimizi, yorumlarımızı bu videoda paylaşmaya çalışacağız. Dostlar, Amerika'dan getirdiğimiz cihazın rengi siyah, sekiz yüz iki yüz elli altı olan modeli. Bakalım kutunun içerisinde neler var. Kutu açma kısmını fazla uzatmıyoruz. Hemen kutuyu açıyoruz. İçeriye bakalım, daha sonra da özelliklerini konuşalım. Şöyle üst tarafında küçük bir kutunun içerisinde kendi orijinal kılıfı bizi karşılıyor. Cihazla alakalı evraklar da bu kutunun içerisine yerleştirilmiş. Garanti belgesi, kullanım kılavuzu gibi evrakları bu kutunun içerisinde. Şöyle şeffaf silikon bir kılıfı var. Şeffaf silikon kılıfları sevenler için güzel kaliteli bir duruşu var. Kullanılabilir. Cihazı elimize aldığımızda üzerindeki jelatinde temel özellikleri belirtilmiş. MediaTek Dimensity işlemci olduğu söylüyor. Ekran yenileme hızının yüz kırk dört hertz olduğunu yazmışlar. altmış yedi watt turbo şarj desteğinden bahsedilmiş. Kameranın altmış dört megapiksel olduğunu ve ses kaydında Dolby Atmos desteği olduğundan bahsetmişler. Cihazı şöyle bir bırakalım yan tarafa. Kutunun diğer içeriklerine bir göz atalım. Kutunun içerisinden şöyle gayet ağır duran, üzerinde Xiaomi şirketi yazan altmış yedi watt ibareli bir şarj başlığı çıkıyor. Yanında da kalın bir e, Type-C şarj kablosu ve veri aktarım kablosu çıkıyor. Cihazın şöyle üzerindeki jelatini alalım. Dostlar, cihazın üzerindeki kamera bölmesi gayet yukarıya doğru çıkıntılı bir şekilde yapılmış. Üzerinde çift L E D flash bölmesinin olduğu bir kısım var. Cihazın arka kısmı plastik. Yalnız şöyle kalitesiz plastikler gibi durmuyor. Hoş, şık bir görünümü var. Dokunduğunuz zaman cihazın kaliteli bir duruşu olduğunu gösteriyor. Ön kısmında ise ekran çerçeve oranı gayet iyi olan bir ekran bizi karşılıyor. Yan kısmında sadece ses açma ve güç tuşları var. Alt tarafında Type-C girişi, mikrofon ve bir hoparlör bizi karşılıyor. Üst tarafında üç buçuk milimetre kulaklık girişi mevcut. Dışından bize gelen bu cihaz black olan rengi. Koyu siyah bir görünüme sahip olmasa da şık, mat siyah bir görünümü var. Arka tarafındaki etikette cihaz çift hatlı olduğu için iki tane I M E I numarası belirtilmiş. Cihazı açıyoruz ve kurulumunu yapıyoruz.
Cihaz global olduğu için tüm diller mevcut. Türkçeyi buluyoruz. Ülkemizde X dört serisinde satışta olan lider Poco X dört Pro. X dört G T henüz ülkemizde yok. İncelemesini yaptığımız ürün Amerika'dan geldi. Şimdi G T'yi Pro'dan farklı kılan özelliklerin neler olduğuna göz atalım. İlk fark ağırlıkta göze çarpıyor. Küçük bir fark gibi görünse de uzun kullanımda hissedilebilir. X dört G T'yi Pro'dan ayıran özellikler kamera kısmında daha da belirginleşiyor. G T'nin kamerası altmış dört megapiksel, Pro'nun kamerası yüz sekiz megapiksel olmasına rağmen genel kamera özellikleri bakımından G T daha iyi gibi görünüyor. G T'de video çözünürlüğü dört K iken Pro'da bin seksen piksel yani Full H D. G T hem ön kamerada hem arka kamerada altmış F P S destekliyor. Pro'da böyle bir durum yok. Çekim modları ve diğer kamera özellikleri bakımında da G T'nin Pro'dan daha üstün olduğunu görüyoruz. Ekran kısmında hangi cihazın üstün olduğu konusu biraz tartışılır. Tercihlerle alakalı bir durum. Pro'da AMOLED ekran kullanılmışken G T'de I P S L C D bir ekranla karşılaşıyoruz. Pro'da piksel yoğunluğu üç yüz doksan beş P P I iken G T'de dört yüz yedi P P I. Pro'da ekran yenileme hızı yüz yirmi hertz iken G T'de yüz kırk dört hertz. İkisinde de ekran dayanıklılığı Gorilla Glass beş standardında. Renk sayısı, renk sayısı tarafında Pro'da on altı milyonken G T'de bir nokta sıfır yedi milyar gibi devasa bir farkla karşılaşıyoruz. Ekran gövde oranı hemen hemen birbirine yakın. Pro'da yüzde seksen beş virgül altmış dört iken G T'de yüzde seksen dört virgül yetmiş altı ekran gövde oranı var. Batarya konusunda da küçük bir farkla G T önde. Pro beş bin miliamper batarya kapasitesine sahip, G T ise beş bin seksen miliamperlik bir batarya ile piyasaya çıktı. Gününüzü rahatça geçirebilecek bir kapasiteden söz ediyoruz batarya konusunda. Son olarak güç konusunda Pro, MediaTek Snapdragon kadar ünlü olmamasına rağmen MediaTek Dimensity sekiz bin yüzün Snapdragon altı yüz doksan beşten daha iyi olduğunu söyleyebiliriz. MediaTek Dimensity sekiz bin yüz Poco F üç serisinden tanıdığımız Snapdragon sekiz yüz yetmiş serisinden de daha iyi bir işlemci olduğunu belirtmekte fayda var. RAM kısmına bakarsak Pro'da altı gigabayt RAM varken G T'de sekiz gigabayt RAM bulunuyor. Hafıza kapasitesi olarak da iki cihaz da hafıza kartını desteklemiyor ama birisi yüz yirmi sekiz gigabayt, birisi de iki yüz elli altı gigabayt hafızayla piyasaya sunulmuş. Oyuncular için ortalama olarak yeterli bir hafıza seviyesi olduğunu söyleyebiliriz. Poco X dört G T önümüzdeki aylarda ülkemize giriş yapacak.
Ülkemize giriş yaptığında satılacağı tahmini fiyatımız dokuz bin beş yüz lira seviyesinde olacak. on bin liranın altında alınabilecek cihazlar listemize Poco X dört G T'yi de ekleyebiliriz. Yorumlarda görüşlerinizi ve önerilerinizi bildirmeyi, bunun gibi içeriklerin devamının gelmesi için bizi takip etmeyi, kanalımıza abone olmayı unutmayın. Sağlıcakla kalın, iyi günlerde kalın.